Seviyor musun kediyi anneciğim? Kaçıyor mu? Parka giderken kedi... Ah, senin için yattı. Bak ne güzel yattı. Çok tatlı değil mi? Oo, kaçıyor. Hadi koş yakala kediyi. <laughs> Aa, gitti, oraya gitti. Hadi gel biz parkımıza gidelim. Biz parka gidiyoruz arkadaşlar. Parka gidiyoruz ama kedi de ona oyun oynamak için yere yattı ya. Çok tatlı değil mi anneciğim? Sevecek misin yine? Kaçmıyor. Oy, çok fena rüzgar esiyor. Nasıl sevdiriyor değil mi? Çok tatlı. <laughs> Bakıyor mu bir de ya? Oh, yattı. <laughs> Hadi bırak artık kediyi, gidelim parka. Bak araba geliyor. Bekle. Hadi gel gidelim parkımıza. Parkımız nerede Mehmet? Gösterir misin bana parkı? Orada mı? Hadi gidelim parka. Koşuyor musun? Parkta neye bineceksin Mehmet? Salıncağa mı bineceksin? Kaykaylara mı? Mehmet şu an parka doğru koşuyor arkadaşlar. Parkta bugün kimse yok galiba. Hava çok güzel, güneşli böyle. Parka geldik. Aa evet, top bulduk. Hadi topla oynayalım beraber. Orada değil, orada abiler oynuyor. Gel biz burada oynayalım. Üstümüze top gelmesin, gel. Gel burada oynayalım beraber. Dur bekle, şu torbayı koyayım. Hadi. Hadi at bakalım. Öyle değil. <laughs> Futbol oynayacağız. At, gol yap bana, gol. Hadi gol. Oo. Uhu. O, nerede oynayacağız? Burada mı oynayacağız? Alayım topu. Orada oynayalım. Aa, ay top oynayacaktık. Bak ben topu getirdim ama. Mehmet. Mehmet beni dinlemiyor. Mehmet, spor mu yapacağız şimdi? He? Topu bıraktın, spor mu yapıyorsun? <laughs> Hadi otur oraya, ben seni döndüreyim. Hop hop hop. <laughs> Evet, kedi seninle beraber buraya gel. O da oynayacak.
Evet.
Kaçıyor, yakala. Nereye kaçtı? Oo, ne kadar büyük. Aşağı indi, sen gitme, hayır. Mehmet hayır, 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 hayır. Düşersin anneciğim, gel. Gel buraya. Gel, kedi oraya gidebilir ama biz gidemeyiz. Gel hadi. Bay bay yap kediye, gel. O annesine gidecekmiş, evine gidecekmiş artık. Yapma öyle ama korkar anneciğim. Bak gidiyor. Bak hayır hayır, oradan gidemeyiz. Gel. Hayır Mehmet bak düşeceksin anneciğim. <gasps> Korkuttun beni. Hadi gel o tarafa gidelim. Oo, ne kadar büyük. Oo, Mehmet'in boyu ona yetti. Bak Mehmet, bu nasıl biliyor musun? Mehmet bak, bunu böyle döndürüyoruz. Oo, sen de yaptın. Aferin sana. Bak abi geldi. Hepsini döndürüyor Mehmet. Dönüyor mu onlar? Hadi gel parka doğru gidelim. Kaydıraktan topu kaydıralım mı? Olur mu anneciğim? <laughs> Evet top orada. Hadi topu al, kaydırağa doğru gidelim. Hadi kay bakalım. Huhu, Mehmet kaydı. Topunu da kaydıralım. Olur mu? Efendim. Attın mı topu? Oo, gol de attı Mehmet. Salıncağa mı bineceksin? Ben tutayım. Efendim.
Kırıldı.
Evet o kırılmış. Gel buraya bin hadi. Hadi gel.
Kırıldı değil.
Kırık değil o, evet. Binebilirsin anneciğim.
Kırık değil. Kırık.
Evet o kırık, bu kırık değil. Hadi bin bakalım. Ben mi bindireyim? Sen biniyordun ya. Hadi otur, ben tuttum bak. Hadi çık bakalım. Hı. Çık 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 çık. Aferin bak oturdun. Gördün mü? Çek kafayı. <laughs> Heh.
Anne.
Şimdi Mehmet'i sallayacağım ben arkadaşlar. Çok hızlı sallayacağım. Uçuruyorum Mehmet'i. Woohoo. Aa, topa vurdun. <laughs> Ayağınla topa vurdun. Gördün mü nasıl vurdun topa?
Evet.
Top gitti değil mi?
Evet.
Sen mi vurdun topa?
Evet.
Nasıl vurdun topu öyle ya? Şaşırdım ben. Burası bizim parkımız. Biraz küçük ama.
Bak araba geliyor.
Aa, araba geliyor. Evet araba geçiyor. Motor geçti arkamdan da.
Mehmet sen arabaları çok mu seviyorsun anneciğim?
Evet.
Çok mu seviyorsun arabaları? Arabaların hepsi senin olsun mu? Aa, bir tane mi olsun? Aa mı?
Kaka adı.
Parkta oyna anneciğim. <laughs> Efendim aşkım.
Anne. Kaka.
Parka geldik değil mi?
Evet, kaka geldi.
Parka geldik. Burası çok güzel. Birazdan kaydırağa bineceğiz. Tekrar çekeriz o zaman. Olur mu?
Evet.
Bay bay yap.
Anne.
Efendim.
Çok iyiydi.
Aa, başka kedi geldi. Biz birazdan başka kedinin yanına gideceğiz.
Köpek düştü.
Köpek düştü mü orada? Köpek orada.
Evet.
Yatıyor bak, kafasını böyle okşuyor. Bugün de bir sürü hayvan gördük biz.
Evet.
Üşüdük ama hava soğuk değil mi?
Evet, akış geldi.
Kış mı geldi?
Kes.
Ne geldi anlamadım.
Kes.
Kes mi geldi?
Kız.
Gözüne mi geldi? <laughs>
Bu.
Aa, güneş geldi, anladım anneciğim.
Evet.
Anca anladım, aferin. <laughs> Anlatamayınca eliyle anlatıyor oğlum benim.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Güneş orada mı? Bak güneş evine gitti artık. Akşam oldu. Gördün mü? Bak başka kediler. Ne kadar çok kedi var burada ya. Gitti, göremezsin. Buradan şuradan geçti.
Yoksa.
Kuşlar da var mı Mehmet? Bak bakalım, kuşlar yok. Kuş göremedik. Efendim, yok mu? Tamam, olmasın o zaman. Hadi bay bay yap Mehmet.
Anne değil.
Bay bay yap arkadaşlara.
Anne değil.
Ne anneciğim?
Anne.
Ben de mi bineyim?
Hala.
Ha, salla beni. Elini ağzından çeker misin? Seni anlayamıyorum. Sen arkadaşlara hadi bay bay yap, kapatalım videoyu. Bay bay yap. Öpücük tat. Hoşçakalın arkadaşlar. Mehmet üstümü kirletme Mehmet, hayır. Mehmet hayır hayır hayır, üstümü kirletme. Aa, üstümü kirletme Mehmet. <laughs> Ya yapmasan anneciğim, yapma. Aa, üstüm pis oldu ya. Mehmet üstümü çok kirlettin. Ya yapmasan anneciğim, her yerim kirlendi. Parkta sen mi oynadın ben mi oynadım belli değil. Mehmet yapma. Mehmet aa, nasıl yaptın öyle? Çok ayıp ama. Şimdi seni yakalarsam yerim, gıdıklarım böyle. Şimdi seni yakalarsam gıdıklarım. Mehmet annenin eli geliyor. Annenin eli geliyor. <laughs> Vuracak mısın?
Anne burada.
Ne demek vuracağım? Şimdi seni hızlı sallayayım da sen gör.
Aa, Mehmet çarptın bana. Mehmet çarpıyorsun. Çarpıyorsun bana, bacağım acıdı. <laughs> Şimdi sen görürsün, geliyorum.